Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gizli Rota. Bugün sizlerle birlikte Jett ile evet maç almaya geldik falan. Bugün arkadaşlar, oğlum ben bayağıdır Omen oynamıyorum. İnşallah smoke atabilirim ama
Kör edecek. Tam isabet.
Kör kör.
arkadaşlar ee, ben bizim adam nasıl öldü lan?
Can var mı seç?
S H A F K mı? Ay ananı avradın, S H A F K. Ne?
Spike B'de düştü.
Ne? Ha Seç geldi.
Can can.
Dolduruyorum.
Can can can.
Dikenleri yerleştiriyorum. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Dördü tamam.
Oğlum alırsa alırsa efsane olur.
Tuzağı hazır.
Oğlum helal olsun lan sana.
Eyvallah.
Arkadaşlar. Oo!
Helal lan.
Vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun ha. Evet arkadaşlar. Bizim Vice var ya, yargı da attı lan. Oğlum Vice ne yaptı öyle? Vay anam vay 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 vay. Çekilin oğlum. Bir tek küreleri ben alırım. Bir tek küreleri ben alırım.
Flash atsana.
Oğlum küreler benim. Bu neymiş lan? İyi güzelmiş bu.
Duvar tuzağı
İyi, benim smoke'um güzel. Smoke'umda hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Oğlum bizim adammış.
Eşya.
Dur bakayım. Ölme be.
Bir düşman kaldı.
Oo.
Arkaya dikkat.
Hemen bir smoke atalım arkadaşlar. Çok güzel geberdi.
Ehehehe. Ehehehe.
Beklesene. Anam pikledi pikledi.
H S'si var. Rezbican. H S var.
Parlatıyorum.
Beni yakmasaydın iyiydi ya.
Light var.
Paramparça olacaklar. Dikenler canlandı. Bir düşman kaldı. Dikenleri yerleştiriyorum.
Tepeye çıktım arkadaşlar. Bakın efsane.
Heaven, heaven.
Oğlum bir kilim lan. Bir kilim lan.
Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım?
Neydi? Neydi bir daha söyle. Bakın.
Attın kördön böyle aşağı doğru gitti. Adama gelmedi bir amına.
Flash yerleştirildi.
Vay amına koyayım.
Çekilin yolumdan. Parlatıyorum.
Attığım körü övdü arkadaşlar.
Flash tuzağı yok edildi. Dolduruyorum. Orada. Orada.
Hadi side side.
iki smoke.
Oo.
iki heaven, iki side.
Çok güzel vurdum. Çok güzel vurdum.
Tamam. iki side.
Dikenleri yerleştiriyorum. Dikenler canlandı. Bir düşman kaldı.
O ne lan? O ne lan?
Şuraya dikkat edin.
seksen.
Tamam dayı kursa. Heh helal. Oğlum Vice, Vice bayağı iyi. Vice yargı dağıtıyor he. Bakayım.
Ya benim oynadığım her oyun niye bir amına koyayım ya?
Harbi yargı dağıtıyor.
Vallahi sıkıldım ya.
İnşallah körü atabilirim arkadaşlar. Yani körü attım ama
Zaten bir ben hasar yiyorum ama.
bizim jet bir, bir tık boş şey yaptı.
Side boş gibi. Kanka.
Ne güzel kör öyle.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Ben ulti atacaktım da unuttum lan.
Değilmiş.
Buradaymış oğlum ya. Ulti atacaktım unuttum ben. Neyse sıkıntı değil.
yüz on dört ne lan?
Dikenler canlandı.
<laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam
Ya kanka o.
Tamam vurursun kanka, vurursun.
tamam tamam.
Of Vice.
Adam adamını kaldırmasın, geçiyor kanka. Hmm, geçemiyor.
Aa.
Aa! seksen de ben vurdum lan.
Abi.
seksen.
Ciddi misin?
yüz on dört vurdum kanka ben.
seksen de benden yemiş. Siktir git yalan.
Vallahi lan.
Bela.
Kral sattık bir tık. Ben diyeyim. Evet bizim karşı seç e, şey yaptı arkadaşlar.
Aman abi bir tanesi adama gitsin ya.
Şu an karşı seç bayağı bir havalandı.
Düşman görüldü.
Yani bayağı bir havalandı derken karşı seç bayağı bir havalandı arkadaşlar.
Of burada.
Bunu ben söyleyeyim size. O bayağı bir havalandı. yüz kırk yedi lan.
Zaten bir kişi vurmuşsun, gelsene buraya.
Ben kör attım ama.
Kör etme hazır.
<laughs> Salak.
Dikenleri yerleştiriyorum.
Dur lan dur.
Kızdım ama. Diken...
Yanım yok.
A'da düşman görüldü.
üç var Heaven'da. bir, iki, üç.
Oğlum oğlum ya.
A'da düşman görüldü.
Smoke yok mu buraya? Bakayım lan ölmüş.
iki var Heaven'da.
Beni kaldırıp yemlesene. Koruyun ama.
Kaldırma kaldır.
Koruyun ama. Kaldır. Koru.
Ay amına koyayım.
Ee, kanka hadi piklesene Sage. Senin için pikliyorum.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Oğlum aldım mı ben bir kişiyi?
Oho.
Tamam.
Tamam orada fight'ı kabul etmişiz.
Şimdi Phoenix vuruyor.
İnşallah vurur ama.
Duyuyorlar ben tek dönecekler. Phoenix kalır.
Biri döndü bak, biri burada.
Bir düşman kaldı.
Sage, e, Raze low bu arada elli vurdum.
Biri orada.
Y T geldi üstünde üstünde Raze. Sage.
Ayakta kalan son oyun.
Koş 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 koş.
seksen kanka.
Spike burada açık.
Özel. Flash'ı mı?
Helal.
Helal.
Aa.
Alamayacak diye korktum ha.
Lurk.
Evet arkadaşlar bakın şimdi harika bir kör atacağım. Jet yaklaşsın. Yaklaş Jet'cim. Yaklaş Jet. Oğlum Jet side'a gitti lan.
Dikkat dikkat.
Geri zekalı Raze.
<laughs>
Oo. Var ya elemanın Spike'ı kurdum. Küreyi alamam yani.
Bunlar salak ya.
Abi ben proyum o yüzden.
Evet.
<laughs>
Bunlar gerçekten salak amına koyayım.
Parça olacaklar. Dikenler
Smoke içi City. Sara girdi.
Girdim lan side'a. Aa girmiş girmiş.
Ya ananı sikeyim. Burada burada.
Bir düşman kaldı.
Sayta.
Ya ben bunu vuramıyorum malı ya.
Niye vuramıyor acaba?
Onu kimse vuramıyor, rahat ol.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim. Oo, oh, koydum.
Onu onu kimse vuramıyor amına koyayım. Ben onu anlamıyorum ya.
Yo ben vuruyorum.
Harbiden böyle bir şey yok ya.
Arkadaşlar en son e, Valorant videomda öyle bir takım gelmişti ki Allah'ım Allah'ım.
Yavaş oynayacağız ha bence. Seç.
Bu takım güzel.
Oğlum.
Girmeyecekler mi lan? Bak ben körümü attım hocam. Bak ben körümü attım. Şimdi size smoke'ları da atıyorum.
Sight'ta bence seç. Şey, Reis.
Şimdi ben size smoke'ları da atıyorum hocam. Sonra şu ulti küresini alıyorum.
Burada var Phoenix. Duvarı kırayım.
Ulti, ulti puanı mıdır, ulti küresi midir artık? Nerede ulti basıyor lan o? Dayı ya, dayı ya ama. Ya bir yere girek artık ya. Al işte.
Biri buradan gelecek.
Dikenleri yerleştirin. Ayakta kalan son
Ya hayır, timing atıyor adama bak ya.
İkisini alırsın. Operatör olabilir reis. Geldi o sağdan gelecek muhtemelen. Yok. Hı.
Of arkadaşlar. Ya çok saçma salak ölüyorlar ya. Yani yemin ediyorum var ya.
Gerçekten yok böyle bir şey ya. Oraya o dikeni atmana ne gerek var amına koyayım? Boş ver. Sabit bekle oğlum. Ne alaka, silah mı istiyormuş bu ha?
Pozisyon alın.
Görmedim ki amına koyayım.
Duvar beklemede.
Şimdi ben bunlara
Kaldır beni. Sage kaldır, koş koş. Koş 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 koş.
Flash yerleştirildi.
Al Spike'ı.
Spike bende.
Ananı satayım. Ananı satayım.
Ya hilim.
Spike A'da düştü.
Ananı sikeyim ya. Bu ne ya? Ya kanka. Ya mermi nereye gidiyor oğlum? Ben otuz beş ne ya? Of. Neyse daha savunma var. Sakin olun. Savunmada biz bunları her türlü domaltırız oğlum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Buna ne oluyor? Bunun interneti mi gidiyor?
İnternet kanka. Daha şimdi geldim.
İnterneti gidiyor evet. Gördün.
Gördü.
Vurdu lan. <laughs> O ok ne lan? Oo!
O ne lan öyle?
Oo! Çok güzel oldu.
Harika.
O da.
Vay amına koyayım.
Sage mid'e gitme.
Hiç oynamamış.
Adam yedi yüz F P S alıyormuş ama üç yüz altmış az monitörü varmış.
Kör etme hazır.
Anlıyorum abi.
Öne kör edecek. Tam isabet.
Ha amına koyayım, bir daha site gireni var ya, en arkada oynayacağım ha.
Kör edemeyeceğim.
Kör attı ya, kör oldum.
Ben mi attım oğlum? Yok.
Karşıda kör yok ki amına, ne kör yok.
Ananı satayım.
Helal.
Paramparça olacaklar.
Oo, Şerif'e bak lan.
Dikenleri yerleştiriyorum.
Senin ananı sikeyim Sage ben.
Spike B'de düştü.
S C güzel koydum arkadaşlar.
Duvar tuzağı hazır.
Senin kuracağım duvar tuzağı. Duvar tuzağı diye bu dikendi bu.
Daha vuracağım.
Hayvan.
Ha burada.
Buna koyayım.
Salak orospu çocuğu.
Tam ışınlanmıştım. Bu ne lan? Asil. Arkadaşlar harika oynuyoruz. Bakın ben efsane. Oğlum beş kill ben vuramıyorum. Hiç aim ısındırmadım çünkü. Hiç aim ısındırmadım oğlum ya.
Kör etme hazır.
Bak işte.
Kör edecek.
Kaç la?
Allah'ım.
Oo.
Aç diyor geri gidiyor abi.
Abi iki kişi şuraya girmişsin, sizin yüzünden giremedim ya.
E nereye gidelim oğlum biz?
Ayakta kalan son oyuncu.
Biz de, biz de kaçacağız amına koyayım.
Oha.
Ah, kızdım ama.
Gelme.
Arka.
Arkadan. Oo!
Enayi ya.
Ultim gözlere dikkat.
Ulti var, ulti var.
Hadi biraz hareket.
Yakın yakın.
Yakar.
Oh.
Kendini kör ediyor.
Yarayı da arkanda.
Burası.
Bıçak mı yiyecek? Hiç kimse yokmuş.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Oo, kolsuzluğu kestiniz be. Harikaydı.
<laughs>
Arkadaşlar sekiz dört öndeyiz. Umarım alırız. Ama şunun anlaşmasını yapalım. Ben her zamanki gibi
Vuramadım.
Oh siktiler Jet'i.
Odin'imi çekeceğim.
Vuramadım. Oyun be.
Gözlere dikkat.
Amına koyayım.
Lurk mu atmış bu?
Adamın içinden geçtiler. Adamın içinden geçtiler. Ya mermi nereye gidiyor ya?
Bağırma.
Arkadaşlar mermi nereye gidiyor?
Yerleştirildi.
Bak vallahi kafayı yiyeceğim. Yani Allah'ım ya Rabbim ya. Oha.
Düşman silindi.
<laughs> Attığı vuruşa bak. Oğlum alın lan böyle. Hadi lan. Smoke atamıyorum ama.
Bir düşman kaldı.
O Sage'in duvarı var. Duvar var.
Main main main. Çöz.
Helal tamam helal. Oğlum güzel aldık.
Dolduruyorum. Dünyamızı yerle bir etmelerine izin vermeyeceğim.
Yani gördünüz ya, sıkıyorum ama yok. elli vurmuşum. Devam yine sıkıyorum. Üstüne sıkıyorum. Mermi gitmiyor ya.
Yeni çatışmaya gıcır taktikler.
Oğlum var ya bunların içinden geçeceğim ben. Bir Odin çekeyim. Bir Odin çekeyim var ya. Bir Odin çekeyim bak.
Kanka B niye boş ya? Omen, Phoenix.
Omen diyor, Phoenix diyor. B niye boş diyor. Ben de diyorum bilmiyorum falan. B mi gidiyor lan harbi? Yok A var. Adamlar A anasını satayım.
Lan kördü orospu çocuğu.
Görüşürüz.
Amına koyayım.
Görüş kısıtlanıyor.
Can lazım.
Dur lan dur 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 dur.
Mid mid antibol yapmışlar.
Oradalar oradalar oradalar.
Dolduruyorum. Tüh.
İki, bir tane geçti Heaven'a.
Dur.
Diğerinin infosu yok.
Çok iyi vurdu.
Bir düşman kaldı.
Jet suda, jet suda.
Spike B'de düştü.
Onun silah olarak ne var lan?
Derim Allah iki tane bol var. <laughs>
Yakar.
Ölmem dedim.
Ya git vur şunu, git vur şunu ya. <laughs> Kanka.
Ayakta kalan son oyun.
Ya.
Öldü.
E, ayağıma kafama gidiyor bunu.
Phoenix.
Öldü. Çok kötü öldü. Çok kötü öldü amına koyayım. Şimdi bu yavşak nereye gidecek?
Ya Bakayım var. Baki'ye geçsene kanka.
Kanka mesafe var ya amına koyayım.
Spectre al. Neyse helal.
Yok gelirdi. Spike sende ya.
Alanı hük.
Arkadaşlar harikayım. Bak var ya. Odin çekmedim ya çünkü elimde silah vardı ama. Ölürsem şey yaparsam hani anladığınız zaman. Odin çekebildiğim zaman çekeceğim.
Ya.
Sova'nın şeyini kır kanka, atacak şimdi.
Okey okey.
Ee, ona hem fikir, ona hem fikrini bulun.
Duydum.
Ona neredeyim lan ben? Ona hep emin olabilirsiniz yani. Ee, bunlar A'da girebilir mi? A girer mi acaba bilmiyorum ki.
Amına koydum bunu oğlum.
B mi oğlum bunlar nere?
De girmez.
Bu çocuğu ya.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Aman sikeyim. Burada kaldırdı burada.
Flash yerleşti. Kör edemeyeceğim.
Anam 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 anam, o beni görmesin. O beni görmesin. <laughs> Niye öyle bir ses çıkardım lan?
Ananı sikim ya.
yüz on yedi ne ona amına koyayım.
Ben dayanamayacağım, bu cross'a çıkacağım. Gel.
Orada.
Adam bana random atıyor arkadaşlar.
Spike yerleştirildi.
O ne?
Ayakta kalan son oyun.
O neydi?
Aman amına koyayım, ananı sikeyim senin.
O neydi lan? <laughs> Falan. Oğlum ya ikisine de yüz on yedi vurmuşum. Ne o nasıl ölmüyor ya? Of. Yemin ediyorum var ya kafayı yersin ya.
Gereksiz.
yüz on yedi neon yazalım şöyle.
Kör etme hazır.
O körü niye oraya attı ya? Adam yüz on yedi ama bir şey demiyorum. Git la buradan.
Kır onu.
Bak vakit kalmamış, bana skinli Odin atacak.
O nasıl bir ok amına koyayım ya.
Geçti geçti geçti.
Tamam körü bastım. Ama körü bastım diyorum. Smoke'u bastım oraya da.
Heaven bir.
Yine öldüler amına koyayım. Yine öldüler.
Ananı karını sikeyim ya.
Yine oğlum ben neredeyim amına koyayım ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya mide iki kişi bakın kanka. Gelir midden giriyorlar bak.
Spike yerleştirildi.
Burada la burada burada. Burada.
Heaven var.
Ya körü atmadı oğlum. Bastım ya.
<laughs> Ciddi, ciddi misin?
Bastım
Ay.
Süper üst düzey bir taktik vereceğim.
ama atmadı körü. Sonra şeye geçeyim dedim.
Ateşe yaklaşmayın.
Silaha geçeyim dedim. Atmadı işte.
<laughs>
Çekilin yolumdan.
B var.
Yok koyayım bunlar.
Beyazlı beyazlı beyaz.
B'ye gidip duruyor ya.
Sayda gir.
Vallahi B'ye gidip duruyorlar oğlum. Ha, B'ye girdiler. Ultimi kullansam mı diyeceğim ama. Hiç gerek yok. Hiç.
Dikenler aktif.
Şu an ananı avradını öldüreyim ya. Bak ya.
Gözlere dikkat.
Ben şu Odin'i bir daha bir çekeyim de. Amına koyayım yani. Nasıl olmayacak böyle.
yüz dört race şey vereceğim jet.
Aa yüz on beş.
Spike B'de düştü.
Bir can neon.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Neon bir can.
Biz kaybedeceğiz galiba ya. Bunlar iyice mal olmaya başladı.
O nereden vurdu lan?
Ben neredeyim oğlum?
Var burada var.
Geri zekalı.
Kanka ya ananın amı Jet bir he Heaven'da kalsana kanka.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kimi kaldırdı lan?
Jet bir can.
Kafasına vurdum oğlum.
Bir can bir can Jet.
Spike A'da düştü.
Niye bozdum lan ben?
Biri hala rampa. Solun geldi o.
İki var.
İki rampa iki rampa.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Sage sen ne yapıyorsun lan?
Ya abi ben daha ne yapayım ki arkadaşlar? Ben daha ne yapayım? Bizim Sage orada ne yapıyor ya?
Spike yerleştirildi.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Raze ultisi var ya, kaldırma kimseyi.
Göstermeyecek ki.
Bir düşman kaldı.
Huzura kavuş.
Gösterdi, öldü.
Kaldır birini, kaldır.
Dikkat dikkat.
Ya senin yapacağın.
Sikim duvar atmadı ya. Aman, aman biri diyor.
Hadi biraz hareket.
Beni az daha görüyordu. Ananı satayım.
Tuzağı yok edildi.
Ya dur bir girselerdi saydı oğlum. Phoenix. Oğlum bu çocuk satıyor ha, ben oynamam abi oyunu. Mitteki vola bak, mitteki vola bak, buradayım ben zaten.
Battı oka bak anasını satayım. Kafayı yersin ya. Bura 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 drone attı. Ya yüz sekiz.
Flash yerleştirildi.
Bayağı low'lar.
Kör.
Bayağı low'lar vurdum. Oğlum low'lar lan.
Kızdım ama.
Son otuz saniye. Spike B'de düştü.
Var.
Ultisi var, gösterme şunu.
Bitti ultisi.
B var, B var. B geliyor.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Helal.
Bir şey beceremiyorsan yapma daha iyi.
Buna koyayım ya.
Atın bir şey atın.
Ah burası hızlı.
Nasıl orası hızlı lan?
Of.
A'da ses duydum lan. Mesafe yetmiyor. Anasını.
Kaçış yok.
Bir dakika, dikenler yok edildi mi? Abi bombayı öldü adam.
Spike ortada düştü.
Kanka ananı sikeyim.
Adam bombayı öldü.
Dolduruyorum.
Kanka yetmiş sekiz sola.
Adam bombayı öldü.
Hayvana çık.
Abi sakin.
Hızlı oynayın gidin ya.
Flash çık.
Sakin.
Flash çık.
Jet'in yerini bilmiyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya dayı ben de gel.
Bir düşman kaldı.
Of.
Spike ortada düştü.
Saklan ses verme, arkana gelebilir.
Kafayı yiyeceğim ya.
Muhtemelen. Yani direkt.
Vallahi kafayı yiyeceğim.
İyi iyi.
Abi sus.
Sus sus.
<laughs> Allah'ım ya. Takım şu an delirdi, evet. Bakalım Vice alacak mı? Çok merak ediyorum. Of. Bence adam B, A gidecek ama. Hadi hayırlısı. Aha B geliyor.
Son otuz saniye.
B geliyor. Hadi. Geliyor mu? Vallahi B geldi. <laughs> Harikaydım. Evet arkadaşlar, harika oynuyor. Bakın efsane ötesi bir şeyiz biz şu an. Buraya gelirlerse eğer. Oo, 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 oo,
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Can var mı Sage? Ya da Neon da orada ya.
oo.
Burada.
Tertemiz.
Uçaktık. Evet.
Ananı sikerler böyle orospu.
Savunucular kazandı.
Böyle ez yazalım. Böyle, böyle çakarız işte. Of, harika oldu lan oğlum. Efsane aldık. Ve evet, tekrardan elmas bir oldum. Evet, şu elmastan, elmastan bir türlü çıkamadım. Neyse arkadaşlar. Oğlum dan bir sürü bir şey geldi lan, ne oluyor? O ne lan? Aha. Oo, harika bir kaplama geldi lan. Alayım mı? Al gitsin. Sonra bu geldi. Bu kart geldi. Şu kart geldi. Hangisini seçsek lan? Bunu seçeceğim arkadaşlar. Evet. Yeni kartı da kuşanmış olduk. Elmas bir olduk. Yeni, şu hemen şu yeni skin'e bir bakalım mı?
İyiymiş la. Güzel yani. I S O'nun yani bu da böyle şeydi. Ben bunu kullanıyordum. İyi, bundan sonra bunu kullanırız. Ve evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün gördüğünüz gibi Valorant'ta rekabet maçlarına kaldığımız yerden devam ettik. Ulan var ya, çok az kalmış ya şunun da açılmasına ama. <laughs> Neyse. Arkadaşlar umarım hoşunuza gitmiştir dediğim gibi bugün Valorant'ta manyak bir maç attık. Ve takımdaki Vice efsane şekilde oynadı. Ee, hemen şuradan da bakalım kaç vurmuş lan. Adam aslında adam birinci anana vurdu. Adam yirmi bir vurmuş ama bayağı güzel oynadı. Karşı Jet'e laf ettiler ama karşı Jet oyun birincisi olmuş ama maalesef kaybetti. Neden? E, takım yüzünden oğlum. Baksanıza Neon on bir vurmuş falan. Neyse arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.